Hoş geldiniz diyorum programımıza. Bugün burada tütün ve tütün ürünleriyle mücadelede yeni bir dönemi başlatmak, bilimsel veriler ışığında etkili politikalar oluşturmak ve toplumun her kesimiyle birlikte daha sağlıklı bir gelecek için yol haritamızı belirlemek amacıyla bir araya gelmiş bulunuyoruz. Sağlık Bakanımız Sayın Profesör Doktor Kemal Memişoğlu'nun öncülüğünde yürütülen tütünle mücadele politikaları kapsamında toplumun her kesimini kapsayan daha güçlü bir strateji geliştirmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tütün bağımlılığı yalnızca bireylerin sağlığını değil, toplumun tamamını etkileyen ciddi bir halk sağlığı sorunudur. Bu durum yalnızca kişisel bir tercih değil, gelecek nesillerin sağlığını, ekonomik kalkınmayı ve çevresel sürdürülebilirliğiyle ilgilendiren, küresel bir mücadele gerektiren önemli bir konu. Bu noktada hepimize büyük sorumluluklar düşüyor. Tütünle mücadelede daha güçlü adımlar atmak, ülkemizin sağlık politikalarını bu doğrultuda şekillendirmek ve toplumu bilinçlendirmek için birlikte hareket etmek durumundayız. Dünyada yaklaşık 1,3 milyar tütün ve tütün ürünü kullanıcısı bulunmakta olup her yıl milyonlarca insan tütün ürünleri kullanımına bağlı olarak doğrudan ve pasif etkilenim sonucunda hayatını kaybetmekte. Ülkemizde ise tütün kullanımına bağlı hastalıklar nedeniyle her yıl yaklaşık 100 bin kişi hayatını kaybetmektedir. Kanser, solunum yolu hastalıkları, kalp damar hastalıkları ve inme gibi ciddi sağlık problemleri tütün kullanımının en büyük sonuçları arasında yer almaktadır. Ancak bu sadece sağlık açısından değil, ekonomik ve sosyal boyutlarıyla da önemli bir mesele. Tütün bağımlılığı bireylerin sağlık harcamalarını artırarak sağlık sistemleri üzerinde büyük bir yük oluşturmaktadır. Tütün endüstrisi özellikle gençleri ve çocukları hedef alarak bağımlılık döngüsünü sürdürmeye çalışmaktadır.
Yeni yöntemler noktasında bu toplantının ve çalıştayın raporlarını büyük bir heyecanla bekliyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Tütün sektörünün inovasyonlarla yeni ürünler keşfettiği ve gençlerimizi adeta kandırdığı bir ortamda bizim tütünle mücadelede inovatif yaklaşımlar keşfetmek üzere bir araya geldiğimiz aslında bir teknik toplantı. Dünyanın neredeyse 1,3 milyar tütün kullanıcısının %80'i orta gelir ve alt gelir grubu ülkelerde yaşıyor. Ve baktığınızda kronik hastalıkların en fazla yoğun, hızlı bir şekilde arttığı ülkelerde bu ülkeler.
Biz de OECD ülkelerin içinde nispeten daha iyi olmamıza rağmen ama kronik hastalık konusunda ciddi yükümüzün ve hızlı bir şekilde arttığını görüyoruz. Burada tütün ve tütün ürünleriyle verilen mücadelede belli aşama kat etmiş olmamıza rağmen çok ciddi yıkıcı sonuçlarını yaşıyoruz. Dediğim gibi sektörün her gün tütün ve tütün ürünlerine yönelik değişik değişik ürünlerle aramıza çıktığını ve masum gibi göstererek bir hangi ürün olursa olsun zararın seviyesine dair herhangi bir değerlendirme yapmaktan uzak davranmamız gerektiğini ve bu ürünlerin toplum içinde yayılmasına yönelik hem iletişim kampanyalarını çok iyi yapmak hem de sürecin yönetiminde toplumun bütün unsurlarını, yani akademik taraf, bürokratik taraf, Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda alacağı önlemler, toplumun nitelikli bir şekilde bilgilendirilmesi, ailelerin sürece dahil edilmesi, gençlerin bu konuda çok daha net ve kendi geleceklerine dair ortaya çıkacak problemlerin net bir şekilde anlaşılır bir dille, onların zihinlerine yerleşecek bir dille ortaya konmasına yönelik mutfak çalışmasının yapılacağı bir toplantı bu. Bağımlılıkla Mücadele Yüksek Kurulu'nun aldığı çok ciddi kararlar var ve bu kararların altını doldurmak ve dünyada ortaya çıkan bu yaklaşımlara yönelik bizim çok daha proaktif yaklaşımlar geliştirmeye ihtiyacımız var. Bu sebeple buradasınız. Toplantının sonunda burada alınmış olan kararlar, çalıştayın raporlarını yayınlayacağız. Ve burada en büyük beklentimiz hem medyadan hem de bütün bu süreci destek veren paydaşlardan beklentimiz herkesin alınan bu kararlar çerçevesinde bakış açısını değiştirmek ve aslında toplumun ve bununla mücadele eden insanların elini güçlendirmeye ihtiyacımız var. Gerçekten çok masum görüntülerle, ciddi problemlerle bizi karşı karşıya bıraktıklarını görüyoruz. Ne yazık ki bu sektör 100 yıldan fazladır güçlü bir şekilde devam ediyor ve her zaman yeni teknolojilerle karşımıza çıkıyor. Yani teknoloji insan hayatını kolaylaştırdığı gibi eğer doğru yönetemezseniz buna dair önlemleri ciddi düzeyde teknik bir şekilde alamazsanız, proaktif yaklaşamazsanız o teknolojinin yıkıcı etkileriyle size başka problemler de çıkarabiliyorlar. Nitekim tütün ürünlerinde de benzer tabloyla karşı karşıyayız. Bu süreci yönetmek uzun ve zor. Çok uzun bir zamandır 2004'ten beri çok yoğun bir programla çalışıyoruz. Aslında iyi başarılar da elde ettiğimizi görüyoruz. Ama beklenen düzeyde değiliz. OECD ülkelerin arasında kendi pozisyonumuza baktığımızda bize yakışmayan bir pozisyondayız. Birçok alanda çok şey başarmış bir ülkeyiz. Sağlık son 20 yılda inanılmaz başarılar kat etti. Birçok ülkenin gıptayla baktığı, harcadığı paraya göre memnuniyeti en yüksek Birçok parametreyi başka ülkelerin 40 yılda 30 yılda geldiği noktaya biz 10-15 gibi yıl gibi bir sürede gelmişiz. Bütün altyapımızı yenilemişiz. İnanılmaz bir sağlık ordumuz var. Yani Covid'in ortaya koyduğu süreçte de ne kadar fedakar çalıştığımızı görüyoruz. Bütün sağlık ailesine bu sebeple teşekkür ediyorum. Ama bu süreç sadece sağlık ailesinin gayretleriyle sonuçlanabilecek, başarıya erişebilecek bir süreç değil. Hepimizin birlikte davranması ve bütün sektörün bu konuda aynı yöne odaklanmasını sağlamamız lazım. Sektörlerin bu konuda bizim paydaşlarımızın metotları farklı olabilir. Ama hedefimiz hep aynı ve bu metotların birlikte çalışılabilirliğini test edip buna göre hareket etmemiz lazım. Ve kamuoyunun çok nitelikli desteğini istiyoruz. Bu mücadele zor bir mücadele. Tek başımıza başarabileceğimiz bir mücadele değil. Endüstrinin çok güçlü olduğunu buradan tekrar hatırlatmak istiyorum. Buradan teknik çalışmalar yaparak, en az onlar kadar inovatif davranarak, yeni ve proaktif yaklaşımlar geliştirerek bu mücadeleye güç vereceğimizi düşünüyorum. Önümüzdeki yılların tütünle mücadelesi çok daha sert ve çok daha güçlü, iyi sonuçların elde edildiği bir süreç yaşatacağını düşünüyorum. Herkese bu çalışmalara şimdiden verdikleri katkıdan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah çok iyi çıktılar ortaya çıkar ve geleceği bugüne göre daha dumansız bir ortama kavuştururuz. Ve OECD ortalamalarını bırakın, hani bulunduğumuz yer, ama insan sağlığına en az zarar vereceğimiz bir süreci yaşarız. Hele de en çok içimizi acıtan pasif içiciler hiç farkına varmadan tütünün ve tütün ürünlerinin zararlarıyla karşı karşıya kalmaktalar. Bu süreci çok iyi yönetmek ve birlikte hareket etmeye ihtiyacımız var. Herkese şimdiden teşekkür ediyorum.